Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle Brawl Stars oynuyoruz ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Brawl Stars'ta takipçimi aldım ve onunla birlikte oyun oynayacağız. Arkadaşlar bir tane oyun oynayalım. Birazdan şey yapacağız. Videoyu bitireceğiz. Arkadaşımız ben öldüm diye üzüldü. Woo!
Can't believe I have to do this.
Arkadaşlar bir şey olmadı ya. Çok iyi oynuyorsunuz ama.
Boring.
Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Aralarda çok konuşmadım tabi. Özlem. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Aa.